Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kur'an nesline Kur'an Pınarı yarışmasının kaydını aşama aşama sizlere göstereceğim. Birinci aşama kitap temin noktalarına ulaşmak. Evet, bu aşamada web sitemize girebilirsiniz. Burada size en yakın kitap temin noktaları bu noktaya tıkladığınız zaman ortaya çıkacaktır. Buradan kitap temin noktasına gidip kitabımızı satın alacağız. Ve ikinci aşama. İkinci aşamada ise kitabımızın arkasındaki şifreyi kazıyacağız. Hemen ikinci aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kitabımız elimizde. Kitabımızı satın aldık. Kur'an nesline Kur'an Pınarı kitabımız. Kitabımız gençler ve yetişkinler için olan kitap şu anda elimizde. Arkadaşlar, kitabımızı satın aldıktan sonra kitabımızın arkasında kazıyacağımız bir bölüm var. Evet, şöyle kamerayı yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar, lütfen kazıyınız yazan bir yazı var. Ee, burayı kazıyoruz arkadaşlar. Kazıma işlemi bitti. Bakın şu anda burada bir şifre çıktı arkadaşlar. Bu şifremizle birlikte bakın üst kısımda Kur'an Nesli platformu yazan yere, web sitesine giriyoruz.
Şifremizi elde ettikten sonra arkadaşlar şimdi üçüncü aşamaya geçeceğiz. Hemen kayıt ol bölümünden kayıt olmamız gerekmektedir. Arkadaşlar ben bu sayfayı size göstermek için açmıştım. Sıfırdan size gösterebilirim. Web sitesine girdiğiniz zaman buraya Kur'an Nesli platformu yazıyoruz arkadaşlar. Hemen en üstteki siteye giriyoruz. Sitemizin ana sayfasına geldiğimiz zaman aşağıya doğru geliyoruz. Hemen kayıt ol online kayıt formuna bir kez tıklıyoruz.
T C kimlik numaramızı giriyoruz. Adımızı giriyoruz. Doğum tarihimizi giriyoruz. Cinsiyeti belirtiyoruz. Eğitim durumunu seçiyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar çünkü onay kodu alca-, onay S M S'i alacaksınız. Cep telefonunuzu doğru girdiğinizden emin olun. Ve en önemli bölüme geldik. Kazımış olduğumuz şifremizi buraya giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi girdik. Arkadaşlar kategori kısmı zaten otomatik olarak, e, kayda geçti. İlimizi seçiyoruz. İlçemizi seçiyoruz. Ve son olarak da mahallemizi seçeceğiz arkadaşlar. Ve şartnameyi kabul ediyoruz arkadaşlar. Son olarak da başvuruyu göndere tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın başvurunuz onaylandı ve kayıt işlemi bu kadar. Herkese başarılar diliyorum.